Final gününde kelle tatlısı yaptık. Sivas'ın güzel bir tatlısı. Yani o kadar güzellerini gördüm ki beklentim çok yüksek. Tabii ki kızlar ilk defa yapıyor. Onu da değerlendireceğim. Bakalım neler çıktı ortaya. Bunun iç harcı çok zengin ve bir sürü kuru yemiş, üzüm falan var. Onu çok başarılı yapmış. Çok güzel kavurmuş içindekileri. Yakmamış. Kararında kavurmuş. Üzümleri suda haşladılar. Gayet üzümleri de güzel olmuş. Aralarını tereyağladılar. Şahane bir şekilde kızartmış. Çıtır çıtır bayağı güzel olmuş. Bayağı. Bayıldım. İkinci tabağım. Bunun eriştesi bir tık diri kalmış. Ama o kadar lezzetli ki. Yani iç harcını onun kadar başarılı kavuramamış. Zaten renk farkı da var. O da gözüküyor. Ne kadar iyi kavursa daha koyulaşır ya. Bununki bir kadar etkileyici değil. Böyle bir tık çiğlik, çiğ değil sertlik var eriştelerinde. Dışını da çok fazla kızartmış bence. Bakar mısınız? Çok yakışmış. Hani buna bayılan çok olacaktır, ben dahil. Ben kızarmış şeyi çok severim. Yanık tadı hiç yok. Zaten yanmamış ama fazla kızarmış. Bir daha güzeldi. İki de çok güzel ama bir çok güzeldi. Üçüncü tabağım. Ay bugün çok güzel yapmış kızlar. İki gibi iç harcı, bir tık eriştesinde, ne ilginç değil mi? Tatlının içinde erişte var, o şerbetle falan o kadar yakışıyor ki erişte. Başka tatlılar da yapıyorlar erişteyle, onu da biliyorum. Eriştesi bunun da böyle bir tık al dente olmuş, yani iki gibi. Daha haşlanması gerekiyordu. Yufkası da çok beyaz kalmış. Ama hani 1 ile 2'nin izleri var. Çok hoş, çok güzel bir tatlı. Daha çok kızartmalıydı. O zaman o iç harcının kusuru bile gözükmeyebilirdi. Güzel, 3'te 3. Son tabağım.
Aa, bugün mutfakta bir şey mi oldu? Yönetmenim. Ya bu tabak kiminse hani ne bileyim bir fenalaştı, bir şey mi oldu, vakit mi bulamadı? Hiçbir sorun yok mu? Bence bu tabak çok sorunlu. Yani eğer bu gelinin başına bir şey gelmediyse bugün, mutfaktan gitmek zorunda kalmadıysa, 3 tabağın bu kadar güzel yaptığı bir tatlıyı bu gelin nasıl böyle çıkarır? Ben bunu kabul etmiyorum. Bir kere şerbet bile yok. İç harcı korkunç. Çok kötü iç harcı. Yani gerçekten şunu böyle tavaya atıp son 10 dakikada dur atayım fırına işimi yapayım gibi bir şey olmuş burada. Önümde tabak durduğum için 0 veremiyorum. Ama inanın ki 0 vermek istedim. Niye biliyor musunuz? O kadar çok başvurumuz var ki biz geçen hafta biliyorsunuz aynı puan diye eleme yapmadık. Çünkü çok hırslı gelinlerimiz ama bu tabak kabul göremez. Ya ben çok ciddi yönetmenlerimden şu an bununla ilgili yaptırım bekliyorum. Bu 3 tabak böyle uğraşırken o gelinimiz bunu çıkaramaz. Kabul göremez bu. Ondan başlayayım. Aklımdan geçen 0 ama izin verilmiyor. 1 veriyorum dördüncü tabağa. Üçüncü tabağa 2 verecektim ama şu an ona o kadar kızdım ki. Bu tabak en azından şerbetini çekmiş, iç harcını kavurmuş, fırına atmış. Gayet de güzel bir tabak çıkarmış. 3 veriyorum. İkinci tabağa 4 veriyorum. Küçük bir farkla 5'i kaçırdı, fazla kızartmış. Erişteleri de fazla al dente olmuş. 4 verdim ikinci tabağa. Günün yıldızı, ayakta alkışlıyorum. 3 yıldızlı 5 veriyorum ilk tabağıma. Kimse helal olsun finale yakışır tabaklar çıkarmışlar. O kimse de onu kara listeme aldım şu anda. Ben hazırım. Bakalım şimdi kime kaç puan verdik? Bu tabak yani 2 de alabilirdi ama çok bence lezzetli. Bugün de final, kayınvalidelerin de ne yapacağı hiç belli olmuyor. En azından ben hakkını vereyim dedim. Bakalım 3 puan kime gitti? 3 puan alan gelinimiz final final. Azıcık daha böyle kendini zorlasa daha güzel bir puan alırmış. Ama bu kadar yapabilmiş. O gelinimiz Hatice. Hatice daha önce fırına atardı. Benim bildiğim Hatice bugün yapamamış. Evet, 4 puan. Ah, resmen 5'i ellerinden kaçırdı bu gelinimiz. Bakalım sahibi kim?
4 puan alan gelinimiz kelle tatlısından Rabia. Nasıl gümbür gümbür geliyor görüyor musunuz? Bu kelle tatlısını böyle kocaman güzel bir tencerede yapabilirsiniz. Kendi açtığınız hamurla şahane olur. Ama ben hazır yufkayla da beğendim. Çok hazır yufkacı değilimdir ama bence başarılı olmuş. Porsiyonluk da çok kolay olmuş servis etmek. İster büyük yapın ister küçük ama deneyin. Şahane bir tatlı bu. 5 puan yıldızım. Bakalım Özlem mi, Zeynep mi? Kızartmasıyla, iç harcını kavurmasıyla günün en güzel tabağı almış iddia ediyorum. Zeynep mi Özlem mi sizce? Hop. Özlem. Ben şimdi şöyle <laughs> yani yapasım var ama zaten bugün bayağı üzerler Zeynep'i. Korkunç bir tabak çıkarmış. Aşk olsun Zeynep'e. Burada hiçbir gelin böyle bir tabak çıkaramaz. Böyle bir hakkı yok. Burası bir yarışma. Kaç kişi arasından seçiliyor bu gelinler? Yani Zeynep, senin bu tabakta adın yazamaz. 14 bilezik kazandın, yazmamalı. Olmaz. Final günü böyle bir tabak çıkarılamaz. Zor bir yemekte değil bence. Peki. Bu kadar kızacağım çünkü zaten kayınvalideler yeterince üzecektir onu. Peki. Final günü zaten çok stresliyiz. Tabaklarımız da fena değil. 3 tane tabağımız çok iyi. Şov başlasın mı? Sıra kayınvalidelerde. Türkiye'nin en iddialı gelinleri. Her gün bir çeyrek altın, her hafta 7 altın bilezik kazanmak istemez misiniz?
Bak benim adım altın listede yazıyor. Senin adın sadece bu yaka kartında yazıyor.
Gelinim Mutfakta da yarıştım ve efsane oldum. Siz neden olmayasınız?
Emel'in ismini nereye yazacağız biliyor musunuz? Teneke liste.
Buraya bana rakip olmak isteyenleri bekliyorum. Çünkü gelenler benim hayranım oldu.
Şampiyon Yeşim Öksüz sinemalarda. Gelin siz de burada yarışın, bana rakip olun, toplayın altınları eve dönün.
Borçlarınızı ödeyin, yatırımlarınızı yapın.
Gelin hep birlikte yarışalım.